Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Bu şarkılarla aşık olduk. Ağladık, ayrıldık, kavuştuk ya da kavuşamadık. Bonjour'un bu haftaki konuğu Yollarda, Sevenler Ağlarmış, Elfida gibi hit olmuş şarkıların efsane ismi. Anadolu Rock'ın duayeni Haluk Levent. Haluk Levent Paris'te verdiği konser sonrasında Bonjour'un sorularını yanıtlıyor.
Konser bitti abi. Nasıl geçti?
Gördüğünüz gibi yani özlemiş insanlar. Çok mutlu oldular. Ben de çok mutlu oldum. Normal konser saatimiz 1,5 saat filandı ama 3 saate yakın kaldık. Yani yıllardır gelmiyorsun. Dinleyicilerimiz şarkılarımızı bekliyor. Aslında hani gece uçağı oluyor bazen. Gece uçağına yetişmek için konseri saatinde bitiriyorsun, dönüyorsun. Gece uçağımız yok. Gidecek yerimiz Paris zaten gece. Otele gideceğiz. O anda insan düşünüyor ya birazcık daha söyleyeyim ne olacak ki? Hani o anda yollardayı bekliyor. Ankara şarkısını bekliyor. Beni biraz anlasanayı bekliyor. Bari onları da söyleyeyim diyorsun. Neden? Çünkü uyuyacaksın ama o insanlar belki 5 yıldır 6 yıldır bugünü bekliyorlar.
Haluk Levent neredeyse 30 yılı aşkın bir zamandır müzikle uğraşıyor. 1990'larda başladığı albüm çalışmaları zahmetli 3 yılın ardından meyvesini veriyor ve Levent 1993 Temmuz'unda Yollarda albümünü çıkartıyor. Bu albüm aynı zamanda Anadolu rock müziğinin ortaya çıktığı 70'lerden sonra ikinci yükseliş döneminin de ilk eserlerinden biri oluyor.
Uzun zamanlardan beri bekleyenler var senin Haluk abi burada. Hatta birkaç sevenine, hayranına biz mikrofon uzattık. Dediler ki ya bizim içerimizde Anadolu rock müziği varmış dediler. Böyle tepki şeylerini öyle dediler.
Öyle mi?
Resmen hani bizim içerimizde Anadolu rock müziği de varmış, varmış dediler.
Varmış. Aslında tarzları değil ama varmış yani.
Evet, varmış dediler. Bunları da duyduk.
Evet. Tabii hani ben her zaman şunu söylerim. Rock müzik bir protest müziktir. Bir başkaldırı müziğidir ama bence dünyanın en iyi rockçuları ozanlardır. Mesela Aşık Veysel'dir. Neşet Ertaş'tır. Bunları hep biz söyledik. Neşet Ertaş dinleyen adam bizi dinler. Çünkü söylemimiz aynı. Hani çok ayrı, çok gayrı değiliz. Ben Anadolu'da Batı endeksli bir rock müzik yapmıyorum. Yani kalıpları Batı olan ve ayakları batıya basan metropollerin ya da San Francisco'nun arka caddelerinin yaşam tarzını alıp bir müzik yapmıyorum. Ben Adanalıyım.
Doğduğum toprakların gitarla harmanlamasını ama aynı zamanda ritim olarak o yüzyıllarca yaşamış olduğumuz toprakların ritimlerini vermeye çalışıyorum.
Şarkıları ve sesiyle birçok kitleye ulaşmış bir isim Haluk Levent. Onun yolundan yürüyüp şu anda piyasada olan birçok sanatçı ve sanatçı olabilmek için çalışan birçok genç var. Haluk Levent'in de hayalleri olan gençlere bakın nasıl bir mesajı var.
Yollarda bulurum seni bir parçam vardı abim. Onu soracağım ben. Hani bu Adana'dan çıkış hikayenle alakalı bir şey var.
Şimdi olay şöyle. Ben aslında bilgisayar programcısıydım. Bir gün öğretmenim daha lisedeyken öğretmenimiz bizlere hayallerimizi sordu. Ben bilgisayar programcısı olmadan önce. Aslında ben bilgisayar programcısı olmak istiyordum ama ondan önce hangi mesleği yapacaksınız demedi. Hayalleriniz dedi. Herkes hayallerini anlatmaya başladı. İşte bir tanesi dedi ki ben mühendis olacağım. Türkiye'yi baştan sona mühendislikle donatacağım. Fabrikalarla donatacağım. Bir tanesi çıktı dedi ki ben doktor olacağım. En iyi buluşları imza atacağım. Bunlar insanların hayalleri. İşte bir tanesi dedi ki ben eczacı olacağım, tarıma yenilikler getireceğim. Bana dedi senin hayallerin ne? Dedim ki ben Tina Turner'ı öpeceğim. Nasıl yani? Evet dedim, onu öpmek istiyorum. Şimdi öğretmen şöyle bir kaldı. Ulan Allah'ın Adanalı köylüsü dedi. Sen kim, Tina Turner'ı öpmek kim? Aradan 20 küsur yıl geçti. Ben Fenerbahçe stadında bir rock konserine çıktım. 93 müydü 4 müydü hiç hatırlamıyorum belki de ve Tina Turner o konserde vardı ve ben onun altında çıktım konsere.
94'te abi.
Kulise gittim, onu öptüm yani. Sonra da öğretmenimi buldum. Dedim hocam ben size öpeceğimi <laughs> söylemiştim.
Bunu ben başardım dediniz.
Yani iş aslında bu anlattıklarım işin şakası ama gerçeği. Şaka ama gerçek. Demek istediğim şey şu şurada. İnsanlar yeter ki umut etsinler. Ve yeter ki başarmak için hissetsinler. Buna inandırsınlar. Yapamayacakları bir şey yoktur. Yani kaderi beklemesinler. Kaderin kendileri için hazırladıkları oyunlar vardır. Bizler her zaman kaderimizi tayin edemeyebiliriz. Hayat bize sürprizler getirebilir. Yeter ki isteyelim. Ben hep bunu söylerim. Onun için istemek çok önemlidir.
Paris'e gelen misafire sormak adettendir. Konser için gelen Haluk Levent Paris'i nasıl buldu acaba?
Paris'i ben İstanbul gibi görüyorum. Çok kalabalık, bir yerden bir yere gitmek ölüm. Hiç şimdi burada Paris'e övgüler falan dizmemi bekleme. Yani Paris'e gelinecekse bir günlüğüne gelinmez. Geleceksen bir hafta geleceksin. Doya doya gezeceksin. Yani Paris bir günlük gezilecek bir yer değil. Onun için hiçbir yere gitme.
Haluk Levent'in damak tadına çok önem verdiği bilinir. Kendisi genellikle geleneksel lezzetleri sever. Yurt dışı gezilerinde yemek konusunda sıkıntı yaşıyor mu dersiniz?
Damak tadı olarak Anadolu'nun bütün kültürlerine açık ve alışım ve açım o konuda. Nerede bir Karadeniz restoran var, nerede bir Ege yemekleri var, ben de Adana yemekleri var, her yere damlarım. Yani benim için tabii Paris'te en güzel şey rumsteak üzerine güzel bir kafede Paris sosudur yani. Ama emin ol artık öyle bir evrensel hale gelmiş ki bu yemek kültürü. Almanya'da da Türkiye'de de her yerde kafede Paris soslu rumsteak yiyebiliyorum. Çünkü dünya gerçekten küreselleşti. İnternet ortamında herkes aynı yemeği yapabiliyor. Bir farkla Anadolu'nun tadını hiçbir ülke bulamıyor. <laughs> Evet.
Haluk Levent'in son derece yoğun bir konser programı var. Paris'in ardından kendisi Zürih'te sevenleriyle buluştu. Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız şimdi kulaklarınızı iyi açın. Levent önümüzdeki günlerde gerçekleşecek konser tarihlerini açıklıyor.
Eğer Avrupa'da olan dostlarıma bu konuda söylüyorum. 4'ünde Nürnberg'deyiz. Bu hafta Zürih'teyim, yani bugün sizinle röportaj yaptığım için yetişemeyecek bu programa. Ama yakında tekrar Stuttgart var. Nisan ayının 20'sinde Norrköping'de, yani İsveç'te bir açık hava konseri var. Evet. Bu arada çok konserler de geliyor, yapacağız.
Şimdi yapımcımız Murat Çakar en çok merak edilen soruyu yöneltiyor Haluk Levent'e.
Albüm çalışmaları.
Yakında bir albüm olacak. Yakında olacak.
Biraz ondan bahsedelim mi lütfen?
Yani ben stüdyoda çalışıyorum. Yapıp atıyorum kenara. Ama klip çalışması var. Ağlama Bebek diye bir şarkı var. Onun klibi önümüzdeki hafta siz herhalde röportajdayken yayına girer.
Çok uzakta öyle bir yer var. O yerlerde mutluluklar paylaşılmaya hazır bir hayat var.
Haluk abi buradan fazla vaktini almayacağım ben senin çünkü sen trene yetişeceksin.
Evet.
Buradan Eurostar TV Bonjour programı izleyenler için, sevenlerin için, hayranların için neler söyleyeceksin sen onu.
Ben çok teşekkür ediyorum. En başta konserime kadar geldiniz, onu çektiniz, yayınlıyorsunuz. Dinleyicilerimize sevgilerimi sunuyorum. Sağ olsunlar.
Yapımcımız Murat Çakar, Haluk Levent'le tam vedalaşacakken kendisinden bir ricada bulunuyor. Bakın Haluk Levent bizi nasıl şaşırtıyor.
Abi senden bir de bir şey rica etsem, mırıldansan ben sana şu mikrofonu versem olur mu? Şöyle hafif bir şey.
Neyi?
Olur mu?
Olur. Yeni yaptığım bir parçayı çalıyorum hepinize. Bu beste çok yeni. Çok özel bir beste. Söylüyorum. Sabahtan beri başımın etini yedin sen. Röportaj diye tutturdun sen. Her şeyimden, her zamanımdan aldın, çaldın, çaldın. <laughs>
Tamam.
Biz de Bonjour ekibi olarak Haluk Levent'e bizi kırmadığı ve sorularımızı içtenlikle yanıtladığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.